Müdürlüğümüze bağlı beş tane fidan üretim şefliğimiz var. Bunlardan birisi de Sarıkamış'taki içinde bulunduğumuz mevkideki fidanlığımız. Bu fidanlığımız altmış yedi dönümlük alan üzerine tesis edilmiş. Burada genelde çıplak köklü, repikajlı dediğimiz e, boylandırmayı bir de sepetli olmak üzere üç tip fidan üretim çalışmamız var. Buradaki tabii fidanlarımızın özellikle üretiminde buradaki mevcut e, buranın doğal e, yayılış ağacı, doğal ağacı e, huş ve özellikle sarıçam ve huş olduğu için bizim de tabii buradaki ağaç fidan yetiştirdiğimiz fidanlarımızın büyük çoğunluğu sarıçam ağaç türünden. Normalde burada sekiz tür ağaç fidan yetiştiriyoruz. sekiz türün içerisinde hani sarıçam, huşun dışında kara ağaçtır, akasyadır, akça ağaçtır. Diğer bir sekiz tane ağaç türümüz var. E bunları tabii burada dediğimiz gibi burada bizim tohum meşcerelerimiz var ormanlarda, tohum bahçelerimizden. Oradaki tohumlardan elde, etti, elde ettiğimiz tohumlardan buradan fidan üretimi yapıyoruz. Evet, buradaki tabii bu fidanlar, ürettiğimiz fidanları nerelerde kullanıyoruz diyecek olursak biz bunları e, ürettiğimiz bu fidanları kendimizin özellikle programlarımızda bulunan e, ağaçlandırma sahalarımızda, e, suni tensil dediğimiz sahalarımızda, diğer e, bunların dışında da tabii boylandırdığımız fidanlar özellikle kamu kurumlarının ihtiyaçları, e, kendi ihtiyaçlarımız e, ve şeyler diyelim ki sosyal içerikli ağaçlandırmalardır, mezarlıktır, cami çevresidir. Bunların ağaçlandırmalarında bu fidan kullanıyoruz. Ortalama biz burada yılda e, bir milyona yakın bir fidan üreti, üretimi yapıyoruz. Bu sene burada e, bir milyon fidan üretimi dışında iki buçuk milyon kadar fidanın da bakımını yapıyoruz. Tabii yapmış olduğumuz bu faaliyetlerle aynı zamandaki buradaki insanlarımızı da işlendiriyoruz.
Zaten de aynısını devam ettireceğim. En zor.